Evet, kızıma bugün serum aldım. Hava veriyorum. İyi geliyor ona o. Onun buharıyla.
Annenin saç kokusundan daha iyi.
Oy yerim ben senin kokunu. Kuzuma çocukken de çok yapıyordum ben bunu da. Şey almadım tabii, sadece serum olarak aldım. Acık rahatlasın. Dün akşam buna zencefil, zerdeçal da yaptım var ama olmadı. Ne yapayım? Bal da koydum içine. Bir türlü alerjisi geçmiyor. Sana alerjik şurup da aldım. Kızım akşama içireceğim gece yatarken. Hem güzel uyursun hem rahatlarsın. Benim kuzum bir tane yavrum benim.
Anne burnum akıyor.
Bunu ta sen daha 3 aylıkken aldık biz bu makineyi sana.
Anne burnum akıyor.
Aksın, öyle rahatlayacaksın. Aksın. Evet arkadaşlar, dışarı çıktım. Bugün dedim ya arkadaşlarla iftar açacağız. Hava da çok güzeldi. Hala ılıman ortalık. Meydandayız. Manzaraları harika. Gelmediler mi?
Geldiler geldiler.
Merhaba tatlım.
Ay Çakırbalı'nın önündeyim. Sen neredesin? Tamam.
Buranın güzelliklerini göstereyim. Kuşların cıvıltısı.
Nurcan senin havası varmış.
Harika.
Tamam. Otururlarmış. Gelsinler bu tarafa doğru. Siz o zaman oturun, ben Şermin'in istersen gel haydi.
Sen almaya mı gidiyorsun? Alalım. Aynen. Meydanın güzelliği. Karşıdan kalenin Giresun yazısı. Evet, kızlar da geliyor. Neyse arkadaşlar, çekime devam edelim. Şimdilik bu kadar. Evet arkadaşlar, iyi akşamlar. 7 geçtik, gidiyoruz şimdi evimize. Evet. Karşının yine güzelliğini göstereyim. Buralar akşam saatinde.
Sırtını çekiyor zannettim gene Melek.
Yok yavrum.
Ay buraya gelmeye ben çok zaman var meydana. <laughs> Sen Ceyda'nın Ceyda ben yine kadar zamandır gelmem.
Evet arkadaşlar, kızlar kafeye gidecekler. Ben gidiyorum. Kız evde ya, bir an önce gideyim çocuğuma. Özgür de evde zaten. Kızımı yalnız bırakmadım. Çocuğumu severim ben. Yedirdim, içirdim. Dediğim gibi havasını da verdim rahat olsun diye. Şimdi şey yaparım. Eve de gider. Çayımızı yapar, Özgür'le beraber içeriz. Allah'ın izniyle.
Bu akşam Bahar dizim de var. Dizimi de izliyorum hiç kaçırmadan. Onu da izlerim. Evet. Böyle gizli gizli. Bir an önce eve gitsem hiç halim yok sanki. <laughs> Ayaklar zor. İnsan yemek yiyince daha da ağırlaşıyor. Evet. Neyse eve gidince çok az bir vlog daha çekiveririm. Böylece size gönderirim. Sütümü kaynatmıştım. Süt vardı. Yengemden aldım. O sütü de şimdi mayalamam lazım. Gideyim de hemen onu da mayalayayım. Azıcık ısıtırım olmadı. Çok da ılımamıştır herhalde. Çok fazla zaman geçmedi ama hemen yedim çıktım zaten.
İki mahallede birisi çıkmış. Şey biri
Evet, bizim mahalleye doğru gidiyorum. Psikobinin oraya doğru. Bilenler Giresun'u. Ay ne güzel bakın ışıklandırma. Harika. Ben şimdi eve gider dediğim gibi çayımı yaparım. Az biraz daha geç saatte peynirle çay içmeye bayılıyorum. Ekmeksiz yalnız. Güzel bir otururuz. İçeriz. Özgür uyumazsa tabii erkenden. <laughs> Ne yapsın, yoruluyor. Evet, sütüm daha yeni hiç soğumamış bile. Tam yetişmişim.
He?
Hı? Da demledim. Tabii bir sürü bulaşık var bu arada. Bunlar toparlanacak. Evet kuzucuğum. Biraz öksüreceksin. Şimdi bu seni bir güzel öksürtecek serum. Sonra rahatlaştıracak. Korkma çocuğum. Annesinin bal çocuğu, bal çocuğu. Neyse baba, neyse. Üstünü değişmemişsin ama altını çıkar okul kıyafetin hala altta duruyor, üstü duruyor.
Anne. Ben açayım.
Evet tamam bebeğim. İçeride var ki çıkardım. Bu nerede? Burada gel canım.
Baba burada.
Evet kızımın çiçeği. Kızım bu ne olmuş burada? Baksana yeşermiş. Güzel olmuş, güzel bitmiş.
Ben her yerine koyduğum için biraz böyle.
Evet arkadaşlar biraz kısa bir vlog olacak. Bunu da olmadı. Yarına ekleyeyim diyorum. Bakalım. Hayırlısıyla tamamlayabilirsem. Neyse arkadaşlar burada bitireyim ben. Biraz çok kısa oldu. Aşırı kısa oldu. Evet arkadaşlar burada bitireyim. Aşırı kısa oldu ama olsun. Kısacık bir şey olsun istedim zaten. Gündüz atmıştım. Gündüz attığımı da izleyebilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum desteğiniz için, her şey için. İyi ki varsınız efendim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Kesilen sütten yaptığım peynir bu arada çok güzel olmuş. Kalıp gibi.
Marulu kaldırdım.
Bunu ne zaman kaldıracağım?
Evet arkadaşlar.
He?
Günaydın sevgili dostlarım. Kızın okuluna geldim. Bir derste geç getirdim. Hava vermeye başladım. Çünkü daha ne verirsen ver diyorum ya, öksürük geçmiyor. Öğretmeninden bir ders izin aldım. Gitmek istemiyor baktım çünkü utanıyorum, çok öksürüyorum anne diyor. Bana bakıyorlar, ben de utanıyorum dedim. Çocuğum gitmesen ne yapacağız? Hani bu sene iptal edemeyiz yani, böyle bir şey yok. Çünkü sürekli hastasın. Alerjik bir şeyim var. İlaçlarını da aldım yine, alerjik ilaçlarını da. Tabii hemen bir günde kesilecek bir iş değil. 2-3 günde de olmadı. Bu seneki kadar da ben bu kadar öksürdüğünü görmemiştim. Bu sene çok farklı bir şey. Arkadaşlarım da diyor hasta olunca fazla kurtulamıyoruz diyor. Bir de şu yeşilliği göstereyim. Evet, kuşların fısıltısıyla çok güzel yeşillendi her taraf. Bugün bir sıcak. Bilemeden de kalın giymişim. Aslında kazak tarzı giymedim ama yine de polar beni mahvetti üstümdeki. Olmadı öğlende gidip değişim yapacağım. Ayrıca dünkü videomu bugüne ekleyeceğim. Biraz çok kısaydı. Bunu öğlenden sonra falan atarım herhalde. Akşama da Allah kerim bakalım. Bir şeyler yapmaya çalışacağım yine. Elimden geldiğince. Ablama uğrarım belki bugün. İşim var dışarıda. Dönüşte uğrarım. Yemek falan istemedi. En azından yanına giderim. Biraz sohbet ederiz. Çok gece olmazsa tabii işim. Allah izin verirse böyle bir planım var arkadaşlar. Ama diyorum ya gerçekten havaya maşallah. Tam bir yazdan kalma bir gün gibi. Şurada ne kaldı yaza diyorum. Sıcaklık harika. Dükkana da müşterimi bıraktım, tanıdığım birini. Dedim ben hemen gideyim geleyim. Bugün ben götüreyim çocuğumu dedim. Hem öğretmeniyle konuşayım. Söz verdim çünkü sebebini gelince açıklarım demiştim. Söyledim işte kızım dedim çok utanıyor öksürükten dolayı dedim. Ay hiç şey yapmasın diye çok seviyordu Elif'e. İdareyle konuştum kaç gün gelmemişliğimiz var diye. Yani çok da fazla değil dedi. Korkmayın hani raporlu çoğu o yüzden dedi şu anda tedirgin olmayın. Ama dedim bayağı ben kötü oldum. Ay, inşallah atlatacağız Allah'ın izniyle. Geçecek diye bekliyorum kızcağızımın hastalıkları da. Neyse arkadaşlar. Ben geldim sayılır.
Yine bir şeyler çekim yaparım. Evet arkadaşlar, Sercan'la da konuştuk. Akşam Allah izin verirse ablama gideceğiz iftara yine. İnşallah güzel geçecek. Çay kahvaltısı yapalım dedik. Çünkü ablam da böyle nasıl anlatayım. Kalınca da yemekler yemek istemiyor. Bunu da görüyorum. Çünkü ısıtacak da bir lazım. Önüne koyacak da bir lazım. Kendi elinden geleni yapmaya çalışıyor ama çok da dedi yemek üzerine düşmüyorum dedi. Ben aradım da pilav milav da yemeyeyim, bunu yemeyeyim, bunu yemeyeyim. Dedik ki en sonu kahvaltı yaparız yani. Sercan'la öyle karar verdik. Bakalım Allah kısmet ederse özgür mü özgür akşam iftarda gideceğiz yanına. Ben dediğim gibi bu vlogumda dün akşamkini de katacağım şimdi. Akşam da Allah izin verirse ablama gittiğimizden çekim olur. Atarız. Allah'a emanet olun efendim. Hayırlı günler size. Görüşmek üzere.